2023 model Clio 5 aracımız. Taç paket. Orijinal multimedya sistemine geri görüş kamerası montajımızı yaptık. Göründüğü üzere 170 derece geniş açılı. Sensörlerimiz yine burada çalışmaya devam ediyor. Bazı gizli özelliklerini aktif ettik yine göründüğü üzere. Kumandadan cam açma, otomatik follow me, navigasyon bilgisi, yorgunluk algılama, motor tork bilgisi, alarm, kablosuz CarPlay'imiz bunda vardı. Olmasaydı da aktivasyonu yapabiliyorduk. Yaptırmak isteyen dostlar bekliyorum. Ankara Yeni Mahalle Selçuklu Caddesi'ndeyim. Konya, Kayseri, Batman, Mersin illerinde ekip arkadaşlarımız mevcuttur. Görüşmek üzere.